Ne yiyorsun, ne yemiyorsun, işte neye de dikkat ediyorsun falan diye soruyorlar. Bir de çok insanların ilgisini çeken bir konu. Böyle hamileliktir, yok çocuktur, bilmem nedir. O yüzden herkes birbirine böyle akıl vermek için sanki yarışıyor gibi. Us vermek, akıl vermek gerçekten hani ne benim yapacağım ne de başkasından kabul edeceğim bir şey. Ay, çiğ et yedim, kesin bir şey oldu, çocuğa bir şey olacak falan. İlla şunu yiyeceksin ya da illa şunu yemeyeceksin. Bu dönemde o kilo milo muhabbetleri bir kenara bıraktık tabii. Dikkat ederek. Daha sonrasında başa çıkmak çok zor olur. Yani ne bir faydası var ne ancak kilo aldırır size. Siz aslında hem ekmek ihtiyacınızı karşılamış oluyorsunuz, hem kahvaltınızı daha lezzetlendirmiş oluyorsunuz, hem de bir yandan da folik asit yemiş oluyorsunuz. iki yüz küsürünü almış oluyorsunuz folik asitinizin. Düşün ya ne kadar yüksek. Lönk lönk hani <laughs> elma gibi ısıra ısıra yediğim için hiçbir şey anlamıyorum ondan yani. Şunu bana hatırlat diyor. O da size hatırlatıyor. Çünkü gün içerisinde gerçekten ben de çalışırken falan unutuyorum. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben, kanalıma hoş geldiniz. sekizinci haftanın içindeyiz. Şimdi bana en çok hani ne yiyorsun, ne yemiyorsun, işte neye de dikkat ediyorsun falan diye soruyorlar. Ben dedim bununla alakalı bir video çekeyim en azından. Ee, daha da böyle hani paylaşımcı olur. Aslında e, bu tarz konularda gerçekten hani herkes farklıdır ve herkesin de ebeveynliği farklıdır ya. Hani e, us vermek, akıl vermek gerçekten hani ne benim yapacağım ne de başkasından kabul edeceğim bir şey. Öyle söyleyeyim. Bir de zaten bu işlerde yüzde yüz doğru diye bir şey de yok. Yani mesela ben çay kahve çok zaten sevmem. O yüzden de çay kahve içmemeyi tercih ediyorum. Ama çay kahveyi çok seven bir insan olsam mesela e, günde bir tane mutlaka içerdim. Çünkü bunun zararı olmazdı. E, bir şeyi yemek ya da yememekten ziyade miktarı ve ne sıklıkla yediğiniz önemli gerçekten. Hani ben mesela hamburger, işte hamburger yemeyelim, tamam fast food yemeyelim ama mesela her gün yemiyorsan her gün yeme. Ama haftada bir yiyorsan mesela bunun hani zararı olur mu? Bence olmaz. Ya da e, işte hamilelikte çiğ et yiyen ülkeler var. Çünkü bunlar denetleniyor. E, sen biliyorsun ki o et denetlendi, tamam biz ye- yiyelim demiyorum ama e, şey durumu var. Ay, çiğ et yedim, kesin bir şey oldu, çocuğa bir şey olacak falan. Yani bu korkulardan birazcık gerçekten kendimizi sıyırmamız ve illa şunu yiyeceksin ya da illa şunu yemeyeceksin e, doğruluklarından da bir ayrılmamız gerekiyor. Tabii ki folik asit değeri olarak yüksek olan yiyeceklere daha çok hayatımıza sokmalıyız. O yiyecekleri daha çok hayatımıza sokmalıyız falan ama dediğim gibi her şey sonuçta miktarıyla ilgili bir şey. Mutlaka yediğim dediğim tabii ki de var. Nedir mesela? Sabahları yumurta zaten çok severim. Zaten iki yumurta benim fikstir sabahları, haşlanır. Ben de yerim onu.
Onu yapmaya devam ediyorum ki zaten bir tanesi yirmi beş M C G folik asit değerine sahip. Yani ellisine ben almış oluyorum zaten iki yumurtadan. Hani dört yüz almam gerekiyor normalde gün içerisinde. İki tane yumurtayla direkt ben o folik asiti almış oluyorum elli M C G olaraktan yani. Onu mutlaka evet, işte on tane zeytin mutlaka yiyorum ki zaten hani kahvaltıdan başladım, şu anda sırayla gidiyorum size. on tane zeytin kesin yiyorum. Ee, işte yeşil zeytin beş tane, siyah zeytin beş tane şeklinde ya da siyah zeytin bazen çok daha canım çekiyor. Onu da birden siyah yiyorum falan. Sonra yeşil biber mesela, yeşil biberde de çok folik, folik asit varmış. O da zaten böyle hani domates var yok ya da çok, hiç önemli değil. Yeşil biber kırt kırt alıyorum. O ıı, şeye çok güzellik katıyor yani, hani kahvaltıya çok güzellik katıyor. Ondan sonra peynir tabii ki kahvaltının olmazsa olmazı. Normalde yumurtanın yanına çok yemem çünkü ikisi birlikte, hani iki protein birlikte kilo yapıyor derler ya. Tabii ki de bu dönemde o kilo milo muhabbetleri bir kenara bıraktık tabii, dikkat ederek elbette, ama iki tane protein de illa yan yana gelmesinin mevzunda kalmadı açıkçası. Ee, yoksa tabii ki dikkat ediyorum çünkü zaten çok zayıf bir dönemimde hamile kalmadım. Birazcık e, ne derler <laughs> birazcık tombalak dönemimde hamile kaldığım için çok hani e, daha sonrasında başa çıkmak çok zor olur. E, o yüzden elbette ki şey yapıyorum, bakıyorum. E, sonra yoğurt mesela, mutlaka yoğurt yemeye çalışıyorum. Ha, kahvaltıda bir de süt de var. Süt de e, ısıtıyorum sütü e, mikrodalgada hemen içiyorum sütü. Ama şöyle, süt sabahları midemi bulandırıyor. Yine de zorlamaya çalışıyorum ama çok çok da zorlanırsam artık onu bilmiyorum ya akşam mama çekerim ya da yoğurdu daha fazla tüketme, hani süt tüketmemeye çalışıyorum. Bilmiyorum yani ne yapacağımı. Ee, süt şu anda ılık süt e, mide bulandırıyor açıkçası sabahları. Neyse, yoğurt tüketiyorum bir kase olacak şekilde her gün. Aa, şöyle ekmek tamamen hayatımdan çıkardım. Zaten çok fazla yoktu ama hani beyaz ekmek bilmem ne ekmek yani çok fark etmezdi benim için. Gerçi her zaman esmer ekmek sevdim ama e, yani evde de beyaz ekmek varsa tüketirdim şeklinde. E, dendi ki hani doktorum tarafından beyaz ekmek boş. Yani ne bir faydası var ne ancak kilo aldırır size. E, hakikaten ben de okumuştum. Bu esmer ekmeklerde arkadaşlar tam buğdaylı ya da çavdar ekmeklerinde folik asit var. Koyuyorlar içine folik asit. <clears throat> O yüzden siz aslında hem ekmek ihtiyacınızı karşılamış oluyorsunuz, hem kahvaltınızı daha lezzetlendirmiş oluyorsunuz, hem de bir yandan da folik asit yemiş oluyorsunuz. Ama bir tane, günde bir tane bir dilim ekmek o kadar. Zaten yetiyor. Böyle gıdım gıdım alıyorum. Ona banıyorum, buna banıyorum. İşte zeytinyağları demek istedim. İşte bir yandan yumurta, zaten yumurta çok tok tutuyor. Öyle bitirmiş oluyorum. Yani günde bir tane. Ee, bazen hatta Şöyle oluyor, yarısını yemiş oluyorum kahvaltıda. Aa diyorum, yarısını da yanıma alayım. Mesela gün içerisinde içim kıyıldığında o yarım hakkımı da oradan tamamlamış oluyorum. Gün içerisinde de güzel oluyor. Sonra gün içerisinde dedik, gün içerisinde e, ofisimde mesela badem tutuyorum. <clears throat> Masanın üstünde duruyorlar. Fındık tutuyorum, ceviz tutuyorum. E, onları yiyorum. E, onlar zaten hani çok keyifli oluyor. Sonra portakal, portakal da çok ciddi. Hem C vitamini hem de folik asit. O da iki yüz küsür bir bardağı. Taze sıkılmış portakal iki yüz küsürünü almış oluyorsunuz folik asitinizin. Düşün ya, ne kadar yüksek. Çok iyi yani. Bir de günde meyve, yani muz olur, elma olur ya da bunların ikisi de olur şeklinde. Döndüre döndüre güzel güzel onları yiyorum. Bir de tabii ki de akşam yemeklerinde de hani folik asit içeren yine yemekler. İşte nedir onlar? Kuru fasulye, mercimek, nohut, sonra balık. <clears throat> Bunlar folik asit. İşte bamya var, brokoli var. Size söyleyeyim. Ispanak. Ispanakta çok folik asit var, hatta bayağı da yüksek yani. Karnabahar, onda da yüksek. Sonra şey, avokado, nefret ediyorum avokadonun tadından, yemin ediyorum yemek istiyorum. Geçen gün aldık, öylece dolapta duruyor, asla elim gitmiyor ona yani. Avokadoyu çok güzel lezzetlendiriyorlar. Ben onu herhalde beceremiyorum. E, lönk lönk hani <laughs> elma gibi ısıra ısıra yediğim için hiçbir şey anlamıyorum ondan yani. Güzel güzel böyle e, onu baharatlandırıp bir şeyler bir şeyler yapıp böyle zeytinyağıyla geçen gün bir şeyler yaptım. İşte brokoli de yaptım. Hmm, o birazcık lezzetli oldu ama bilemiyorum ya, avokado ile çok aram iyi değil maalesef. Ee, ama yani şeklinden dolayı o da bir cenin gibi. Tamam mı? Bebeğin oluşumunu simgeliyor zaten, bayağı benziyorlar. Dolayısıyla o bebek için çok önemli. Ben zorlayacağım, yiyeceğim bir şekilde yani, ne yapayım. Bu şekilde. Ee, yani mutlaka yediğim şeyler bu şekilde arkadaşlar ama illa hani kendinizi zorlamayın gerçekten. Çünkü bir şeyleri severek yapmak da önemli. Ee, yani mesela şey vardı. Böyle anne gibi sana saat saat yemen gereken şeyleri hatırlatan e, yazılımlar var. O yazılımlardan birini ben de alabilirim. Şu sıralar düşünüyorum, bakacağım hangisi güzel diye. Ee, <clears throat> mesela hamile olan bir arkadaşım seneler önce kullanmıştı ve çok mutlu, memnun olduğunu söylemişti. Ee, böyle hani anne gibi demişti hatta, böyle sana hatırlatıyor, sen de tüketiyorsun falan. Onlardan da yapabilirsiniz. İçerisine hani koyuyorsunuz önce yazılıma değerlerinizi. <clears throat> Şunu şunu bana hatırlat diyor. O da size hatırlatıyor. Çünkü gün içerisinde gerçekten ben de çalışırken falan unutuyorum.
Ee, mesela geçen gün folik asitimi üç buçukla dört arasında içmem gerekirken saati bir baktım beş buçuk olmuş, ofisteyim. Allah dedim ya, hemen yaptım ve kendimi de suçlu hissettim. İşte böyle, e, ufak şeylerde kendimizi suçlu hissettiğimiz bir dönemdeyiz. Çok, e, her şeye dikkat ettiğimiz, her şeyi kıl kırk yar-, yardığımız bir dönemdeyiz. O yüzden de hani belki yardımcı olur diye bu videoyu çektim ama, e, herkesin doğrusu da kendine diye de ekleyeyim. Çünkü, e, bu konularda hani çok akıl vermek bir de çok insanların ilgisini çeken bir konu. Böyle hamileliktir, yok çocuktur, bilmem nedir. O yüzden herkes birbirine böyle akıl vermek için sanki yarışıyor gibi. <clears throat> Çok hoş değil. Ee, o yüzden de <clears throat> aynı şeyi ben de yapmayayım <laughs> diye <laughs> çok kısa keseceğim ama yediğim şeyler bunlar gerçekten. Ee, yani ben de bir hamile anne adayı olarak <clears throat> ee, şimdiye kadar tecrübelerimden size bahsetmiş olayım istedim. Bu şekilde. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.